Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz dokuzuncu sınıf ders kitabı. dördüncü ünite üçüncü dersin son dersi arkadaşlar. Sayfa yüz kırk altı. İstemi'a dinle, ilel hivari diyaloğu dinle ve ikra'hu ve onu oku, sümme sonra üktübhu onu yaz, fi defterike defterine. Mümaresetür riyazati, e, mümarese yapmak, riyazat spor, spor yapmak. Burada bir diyalog var. İki kişi konuşuyor arkadaşlar. Cemal ve Sami. Cemal ve Sami. Cemal diyor ki sabahül hayr ya Sami. Hayırlı sabahlar ya Sami. İla eyne, nereye? Bir soru kalıbıdır. Nereye? Ente sen, zahibu gidiyorsun. Sen nereye gidiyorsun? Sami de diyor ki sabahun nur. Hayırlı sabahlar ya Cemal. Hayırlı sabahlar ya Cemal. Arkadaşlar birisi sabahül hayır dediği zaman ona karşılık olarak sabahun nur deriz. Onun karşılığı sabahun nur. İkisi de hayırlı sabahlar demek. Ene ben zahibun gidiyorum ila mel'abil mel'abit tenisi. Mel'ab saha demek, alan demek, tenis tenis. Tenis sahasına gidiyorum. Ben tenis sahasına gidiyorum. Uhibbu seviyorum. Mümaresete neyi? Yapmayı. Er-riyazeti spor yapmayı. Fil evkati evkat vakitte, vakitler. Vakit, vaktin çoğulu arkadaşlar. Evkat. Vakitte mübareket, e, mübekkirati erken demek arkadaşlar. Erken vakitlerde, vakitte yazmışım, vakitlerde spor yapmayı seviyorum. Cemal'e geldi sıra. Rai'un harika. Er-riyazetu spor yapmak. Fi bidayeti. Bidayetil yevme. Başlangıcında, bidayet başlangıç demek. Yevm gün, müfidetün faydalıdır. Lisihhati sağlık için, buradaki li için anlamı katıyor. Cidden gerçekten. Diyor ki gün başlangıcında spor yapmak sağlık için gerçekten faydalıdır. Tekrar edecek olursak gün başla, başlangıcında spor yapmak sağlık için gerçekten faydalıdır. Ve ene ben ümarisu yüzüyorum, yapıyorum daha doğrusu. Ne yapıyormuş? Es-sibaheti yüzme.
Yüzme yapıyorum demek yerine yüzüyorum diyoruz arkadaşlar. Ben yüzüyorum. Küllü sabahin, her, küllü her demek sabah sabah. Her sabah. Lakin fakat la el'abu oynamam. La olumsuzluk anlamı katıyordu. Daha önce anlatmıştım. El el'abu oynamam. Eteni ise tenis, ebeden asla. Ebeden asla demek arkadaşlar. Ben asla tenis oynamam diyor. Sami'ye gelecek olursak Sami ne diyor? Limaza niçin? Hel ente niçin? Limaza niçin? Hel mımi ente sen la tuhibbu. Tuhibbu sever misin diyor ama la geldiği için sevmezsin diyor. Et tenis ise tenis. Sen niçin tenis sevmezsin? Cemal'e bakıyoruz arkadaşlar. Fil hakikati gerçekten ene ben la uhibbu sevmem envae çeşidini er riyazeti spor çeşidini sevmem. Hangi spor çeşidini? Elletiyi, öyle ki bu elletiden sonra gelen arkadaşlar şurayı açıklıyor. Tül'abu oynanan bil kureti top ile bi ile anlamı katıyor. Küre top. Küre de buradan aklınızda kalsın. Topla oynanan hiçbir spor çeşidini sevmiyorum diyor. Gerçekten topla oynanan hiçbir spor çeşidini sevmiyorum. Ene ben ufaddilu tercih ediyorum. Es-sibahete yüzmeyi, fis sayfi yazın. Ben yazın yüzmeyi tercih ediyorum. Sayf yaz demekti. Ve tezellüce ve kayağı fişşitai kışın. Şita kış. Ben kışın kaymayı, yazın da yüzmeyi tercih ediyorum diyor arkadaşlar. Ve hel mımi ente sen tuhibbu seviyor musun? Neyi? El'abe oynamayı, bil kurete top oynamayı. Sen topla oynamayı seviyor musun? Sami ne diyor? Neam evet, uhibbuha onu seviyorum cidden gerçekten. Evet onu gerçekten seviyorum. Yani toplu oynamayı gerçekten seviyorum diyor. Sayfa yüz kırk altıyı bitirdik arkadaşlar. yüz kırk yediye geçiyoruz. yüz kırk yediye baktığımızda üktüp yaz esma er riyazeti e, isimlerini, esma isimlerini, riyazet spor isimlerini, atiyeti gelen yani aşağıda gelen spor isimlerini yaz. Fil gaimeti E, bu paran kutucuklar içinde es-sahiheti doğru olanı hasebe göre el malumateyni bilgi iki bilgiye göre diyor. Tahte sureteyni iki resmin altında, yani iki resmin altındaki bilgilere göre diyor doğru e, aşağıda gelen e, spor isimlerinin doğrularını yaz. Kürretü dairetü voleybol demek. Kürretül yed handbol demek. Yed el, küre top, el topu, biz ona handbol diyoruz. Es-sibahat yüzme, es-sibak koşu, et-tezellücü kayak, el musaraatu güreş, kuretü davileti masa tenisi, et-tenisü tenis, el cümnaze zü jimnastik, küretül kadem futbol, kadem ayak, küre top demek. Ayak topuna biz futbol diyoruz. Hemen diğer etkinliğimize bakıyoruz. Sami yufaddilu tercih eder envae çeşidini er-riyazeti spor çeşitlerini elleti öyle ki tulabu bil kürreti topla oynanan. Diyor ki Sami topla oynanan spor çeşitlerini tercih eder. Şuradaki kelimelerden arkadaşlar bu iki resmin altına yazacaksınız doğru olanları. Sami toplu oynananları tercih ediyor. O yüzden arkadaşlar toplu oynananları bu Sami'nin olduğu resmin altına yazacaksınız. Mesela toplu oynanan ne var burada? Voleybol var. Küretüt daireti. Sami'nin olduğu kısmın kutucuğuna yazacaksınız. Şuraya. Vaktinizi almamak adına bir tanesini gösterelim arkadaşlar. El kür topla oynanıyorsa bunları hemen Sami'nin olduğu kısma yazıyorsunuz. Voleybol, handbol, yüzme toplu oynanıyor mu? Hayır. Koşu oynanmıyor. Kayak yok, güreş yok. Masa tenisini yazacaksınız, tenisi yazacaksınız. Bir de futbolu arkadaşlar. Bunları Sami'nin olduğu bölüme siz yazarsınız. Cemal'e baktığımızda Cemal la yufaddilu tercih etmez envaür çeşitlerini. Neyi tercih etmiyormuş? Enva-er riyazeti spor çeşitlerini elleti öyle ki tül'abu oynanan bil kurreti topla. Cemal topla oynanan spor çeşitlerini tercih etmez. O zaman arkadaşlar oraya da topla oynanmayanları yazacağız. Es-sibahat yüzme gibi, sibak koşu gibi, et-tezellüç kayak gibi ya da müsaraat güreş gibi olanları da arkadaşlar buradaki kutucuklara yazacağız. En altta hadis var, onu okuyun diyor ve defterinize yazın. Okuyup defterinize yazabilirsiniz. Bu sayfayı da geçiyoruz.
Sayfa yüz kırk sekize geldiğimizde kevvin oluştur, cümelen cümleler oluştur, müfideten faydalı, müsteinen yardım alarak, bir suveri resimlerden, vel kelimat kelimelerden, kelimatil atiyeti aşağıdaki kelimelerden, kema gibi fil misaleyine iki örnekteki gibi. İki örnekteki gibi aşağıdaki kelimelerden ve resimlerden yardım alarak faydalı cümle oluştur diyor arkadaşlar. Burada ne yapıyor? Jimnastik yapıyor. Masanın üzerine çıkmış jimnastik. Burada arkadaşlar tenis. Burada futbol. Burada arkadaşlar ne oynuyor? Masa tenisi. Masa var. Masa tenisi diyoruz. Burada yüzme. Burada da güreş var. Şimdi burada daima, asla, çoğunlukla, bazen bunları kullanmış arkadaşlar. Kullanarak cümle oluşturacaksınız. Bu iki örnekteki gibi diyor. Bakalım. Şimdi diyor ki jimnastiği daima ile birleştireceksiniz. Yani birinci resmi birinci kelimeyle, ikinci resmi ikinci kelimeyle birleştirerek cümle oluşturacaksınız. Hepsinde kullanacağınız e, kalıp arkadaşlar umarisu. Oynarım, yaparım anlamına geliyor arkadaşlar. Umarisu, oynarım. Bakın jimnastikti. Bunun Arapçasını az önce önceki sayfada yani yüz kırk yedide verdik. Oradan bakabilirsiniz. Ne oynuyormuş? En e, cümnaze. Jimnastik oynarım. Ne, ne kadar oynarmış? Daima. Bakın bunu birleştirdik. Önce buradaki spor çeşidini yazıyorsunuz. Sonra da arkadaşlar bu daima ya da asla ya da çoğunluklu olan e, zarflarınızı kullanacaksınız. Daimen, daima. Daima jimnastik oynarım. Asla dediğine göre o zaman oynamazmış arkadaşlar. Bu kalıbımız vardı ya ümarisu. Burada arkadaşlar siz olumsuz olduğu zaman başına onun la getireceksiniz. Vela oynamam diyecek artık. Vela umarisu oynamam. Neyi oynamıyor? Tenisi. Et tenisi, tenisi. Ebeden asla. Daima diyor oynarım, asla tenis oynamam. Şöyle bir tane kağıdın arkasına yazabilirsek iyi olur. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Kalıbınız şu. Ümarisu yaparım ya da oynamam. Nokta nokta nokta. Sonra olumsuzsa eğer vela ümarisu nokta nokta. Eğer olumluysa ümarisu geliyor nokta nokta, sonra yine ve ümarisu getirirsiniz. Eğer olumluysa kelimeniz. Sonra nokta nokta. Buraya da arkadaşlar birincisine önce resmi yazıyorsunuz. İkinciye resmin yanındaki kelimeyi. Burada arkadaşlar yine birincisine ikinci resmi yazıyorsunuz. Sonra da kelimeyi yazıyorsunuz. Sanırım anlaşılmıştır.
Mesela ikincisine bakalım. Burada futbol var arkadaşlar. Kalıbımız ne? Ümarisu. Bakın ümarisu'yu yazdınız. İlk neyi yazacağız? Resmi yazacağız. Futbol. Kendisi yazmış zaten. Küretül kadem. Küretel kadem. Bakın biz de burada gösterelim daha iyi anlamanız için. Küretül kadem. Sonra kelimeyi yazıyorsunuz. Galiben çoğunlukla demek arkadaşlar. Galiben çoğunlukla futbol oynarım. Ehyanen bazen. Arkadaşlar bazen kullandıysa o zaman o kelimeyi olumsuz kullanamazsınız. Olumlu yapacağız ve umarisu arkadaşlar gördüğünüz gibi ve umarisu. Bazen de ne oynuyormuş? Masa tenisi arkadaşlar. Küretü davilete. Bakın ikinci resmin kelimesini yazmış. Sonra da ehyaneni eklemiş. Buraya gelecek olursak bunları da bizim yapmamızı istiyor. Yüzme var. Burada da güreş var. Kullu usbuun her hafta demek, ebeden asla. O zaman diyecek ki her hafta yüzerim, asla güreş yapmam. Hangisini kullanacağız? Şuradakini kullanacağız arkadaşlar. Hemen yapalım. Umarisu yaptık buraya. Ümarisu. Yüzme nedir arkadaşlar? Sibahat. Birinci resmimiz bakın yüzme. Es-sibahate. Es-sibahate. Yüzerim diyor arkadaşlar. Ee, ne zaman yüzermiş? Şuradaki kelimeyi yazıyoruz. Her hafta küllü usbuun. Usbuin. Her hafta yüzerim. Asla, bakın. Asla dediği için ben burada olumsuz olan kalıbı kullandım. Bunu yazıyorum arkadaşlar buraya. Vela umarisu yüzmem. İkinci resmi yazacağız bu defa. Güreş arkadaşlar. Nedir güreş? El musariate. Asla güreş yapmam. Ebedeni hemen ikinci kelimeye yazıyoruz. Ebeden asla. Sanırım anlaşılmıştır. Diğerlerini siz yaparsınız ama yine de verelim kelimelerini. Buraya tekrar isterseniz yapalım ya da. Burada resme bakıyorum. Jimnastik. Burada da arkadaşlar kayak. Jimnastik yukarıda verilmişti. O yüzden altına yazmamıştım Arapçasını ama yine de şuraya ekleyelim. El cümnaze. Jimnastik demek. Küllü sabahen her sabah. Her sabah arkadaşlar jimnastik yapıyormuş. E, küllü sene her senede kayak yapıyormuş. O zaman olumlu ikisini de kullanacaksınız. Nasıl yapacaksınız? Ümarisu diyeceksiniz arkadaşlar. Ümarisu e, yaparım. Ne yapacakmış? El cümnaze, jimnastik. Önce resmimizi yazıyoruz. Cümnaze yazarken Jimnastik her sabah. Küllü sabahen. Sabahin. Sabahen. Her sabah jimnastik yaparım. Her sene arkadaşlar ve ümarisu diyeceksiniz. Olumlu olduğu için. Ve ümarisu her sene e, ne yaparmış? Kayak yaparmış. E, ettezellüce küllü senet. Bu kadar. Önce birincisini yapıyorsun, sonra kelimesini, sonra ikinci resim, sonra kelimesini. Ortak olarak kullandığın tek şey arkadaşlar ümarisu. Şurada da altını tekrar çizelim. Eğer olumsuzsa vela ama olumluysa ikisi de ve ve ümarisu'yu kullanıyorsunuz. Diğer kelimelere bakalım. Üçüncü örnekte burada arkadaşlar voleybol var. Voleybolun Arapçası küretü daire. Daima voleybol oynarmış. Ee, burada da koşu var. Esiba koşu demek. Ehyanen bazen de arkadaşlar koşu yaparmış. İkisi de olumlu. Umarisu vela gelecek. Dördüncüsünde burada gördüğünüz gibi basketbol, kürretü selleti, basketbol ehyanen bazen. Bazen basketbol oynarım. Asla olduğu için olumsuzunu kullanacaksınız. Yüzme var arkadaşlar. Asla yüzme yapmam diyor. Ve bu ünitenin arkadaşlar sanırım son sayfası. Beşinci üniteye artık geçeceğiz. Son sayfayı da yapalım ve beşinci üniteye geçelim. Sayfa yüz kırk dokuz. Rattip düzenle. El cümelel ati. Gelen cümleleri düzenle. Litekune e, oluşturmak için nessan parça müfiden faydalı. Faydalı parça, faydalı parça oluşturmak için diyor cümleleri düzenle. Sümme sonra üktübhu onu yaz fi feragati boşluklara. Kema gibi fil misali örnekteki gibi. Örnekteki gibi sonra onu diyor boşluklara yaz. Burada beş tane cümle vermiş. Bu cümleleri anlamlı bir parça oluşturacak şekilde bu aşağıdaki boşluklara yerleştir sıralayacağız arkadaşlar. Ve fi ders e, ve fi dersi riyazet e, spor beden dersinde nelabu oynarız. Elaben oyunlar muhtelifeten çeşitli. Diyor ki beden dersinde çeşitli oyunlar oynuyoruz diyor arkadaşlar birinci örnekte. İkincisinde merhaba ene Fazıl, merhaba ben Fazıl. Üçüncüsünde ve indena bizim var ders e, neyimiz var? Dersi riyazet e, beden dersimiz var. Fil medreseti okulda küllü usbu'in her hafta. Okulda her hafta beden dersimiz var. Dördüncüsü arkadaşlar ene ben uhibbu seviyorum. E, Lü'bete kurrete selletim.
Basketbol oynamayı seviyorum. Beşincisi ene ben talibun öğrenciyim. Fissaneviyeti lisede öğrenciyim. Şimdi bunları anlamlı cümle oluşturacak şekilde sıralayacağız. Birincisini kendisi yapmış. Zaten mantık olarak da en başa onun gelmesi gerekiyor. Merhaba, ene Fazıl. Merhaba, ben Fazıl. İkinci olarak hangisi gelebilir arkadaşlar bu cümlelere baktığımızda? Bence beşinci cümle gelir. Kendini tanıtıyor çünkü. Ee, beşincisinde diyecek ki ikincisinde şu ikiye gelecek. Ben lisede, ben merhaba, ben Fazıl, ben lisede öğrenciyim. Üçüncü olarak arkadaşlar şu dördüncü cümleyi ekleyebiliriz bence. Ben basketbol oynamayı seviyorum. Sonra okulda her hafta beden dersimiz var. Ve beden dersinde farklı oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Bunu da beşinci cümle olarak sıralayabilirsiniz. Dördüncü ünitemizin son dersini bitirdik. Beşinci ünitede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.